Evet, herkese merhaba. Şu anda henüz gelen yok sanırım ama biz herkes gelene kadar bu yasal uyarıyı koyalım. Bugün aslında avukatıma sordum bu konuda bilgi vermekte bir sakınca var mı diye. Mevzuat henüz oluşmadığı için bunu burada kripto parayla ilgili konular yatırım konusu olarak görülmüyor ama yine de koymakta yarar var dedi. O yüzden bunu koyarak başlamak istedim. Her zaman söylediğim gibi kripto para dünyası son derece riskli, son derece yüksek düzeyde risk barındıran, bir sabah kalktığınızda her şeyi kaybedebileceğiniz bir yapıdır. Bunu unutmayın. Biz bunu daha önce yaşadık. 2017 yılında çok yüksek düzeyde yükselen kripto para dünyası, ki o zaman 1000 tane kripto para vardı. 2018 yılında çok ciddi biçimde bir göçüş yaşadı. Şimdi bu pazartesi günleri yapmaya çalıştığım canlı yayında ne yapıyoruz? Biraz ondan bahsedeyim. Ben 4 hafta kadar önce 365 gün sürecek bir maceraya giriştim. Bu macerada şuydu. Ben kripto para dünyasında uzun vadeli yatırım yapmayı doğru buluyorum. Bu uzun vadeli yatırımın daha çok kazandıracağını düşünüyorum. Bir de günlük alsatçılar var. İşte onu alıp bunu satıyor, sonra tekrar alıyor vesaire. Belirli kurallar koyarak, arada da o kuralları bazen değiştiriyorum ama o kurallara uymaya çalışarak bir işlem yapmaya çalışıyorum. 12 tane para seçtim. 12 tane kripto para seçtim. O kripto paralar içerisinde %5, %10 genelde belirli bir rakama ulaşınca satıyor ve daha sonra alttan yerine koymaya çalışıyoruz. Peki neleri seçmiştik, onu hızlıca bir hatırlayalım. Şurada gördüğünüz 12 tane para seçtik ama arada bir tane de istisna yaptık. Graf diye bir kripto para var, onu aldık. Bir daha böyle istisna yapar mıyım emin değilim. 12 tane para şunlar. Bunları 8 Mart'ta başlayarak satın almaya başladık. 1000 doların 100'er dolarını BTC ve Ethereum için ayırdık. Kalan 80 doları da 10 tane diğer kripto para için ayırdık. Ve sonrasında bunların alım satımlarına başladık. Burada bazıları gördüğünüz gibi çok fazla alım satımda yedi. Yani adayı gördüğünüz gibi 7 kere alıp satmışız toplamda. Şu kadardan almışız, 1.11'den almışız, 1.19'dan satmışız, 1.12'den yerine koymuşuz, 1.22'den satmışız, 1.12'den yeniden yerine koyup 1.28'den satmışız, 1.21'den yeniden yerine koymuşuz. Ve bu yerine koyuşlar sırasında bakarsanız, dikkat ederseniz 71.6 adayla başlayan adamız işin sonunda 85 adaya çıkmış. Bunun gibi diğer paralarda da işlemler yaptık. Ve bu haftaya kadar paraların genel durumu, yani günlük alım satım yaparak ilerlemek aslında kripto paramızı artırıyor ve toplamdaki değerini de artırıyor görünüyordu. Ama bu hafta bugün itibariyle durum değişmiş durumda. Görmüş olduğunuz gibi 6 tane parayı sattık ve sattıktan sonra şurada da son alış satış fiyatları var. Onları daha alttan yerine koyamadık. Hani bir yöntem alttan artık yerine koyamıyorsan belirli bir miktara razı olup oradan yerine koymak olabilir ama biz genel olarak şöyle bir kuralı izlemeyi tercih ettik. Yüksekten sat, alttan al gibi bir yaklaşım sergiledik. Şimdi yukarıda kısa vadeli alım satım yaparak paraların geldiği durumu görüyorsunuz ki 4. hafta sonunda 1297 dolara gelmiş durumda. Aslına bakacak olursanız bir aydan bile az zamanda %30'luk bir getiri gösteriyor. Ama ben bu paraları ilk aldığımda alıp hiç dokunmuyor olsaydım şimdi gördüğünüz gibi 4. haftanın sonunda 1383 dolar olmuş olacaktı. Yani %40'a yakın bir getiri getirmiş olacaktı. Ki bu arada alım satımlar yüzünden de bir sürü komisyonu da ödemek zorunda kalmış olduk. Görmüş olduğunuz gibi şimdilik benim söylediğim şey gerçekleşmeye başladı. Daha önce hep günlük alım satımlar öndeydi. Şu anda gördüğünüz gibi uzun vade alım, yani uzun vadeli alıp tutmak daha avantajlı görünüyor. Hatta şunu da söylemekte yarar var. Yani Ethereum'u biz mesela en son 1810 dolara almışız. 1900'ü geçtiğinde, yani %5'lik bir prim yaptığında satmış olacaktık. O zaman bu değerler, o zaman Ethereum da elimizden çıkmış olacağı için bu değerlere bile ulaşamayacaktık. Benzer şeyi BNB için de söyleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi tabii ben burada şöyle bir kural uyguluyorum. Hani uzun vadeli yatırımcı olma stratejisi yüzünden ne olursa olsun 5-6 tanesini tutmaya çalışıyorum. Ama bunu en fazla 3 tane tutacak şeklinde değiştireceğim. Yani yakında bunlardan bir kısmını da satıyor olacağız. Benim hesabım bu, Twitter hesabım bu. Buradan anlık olarak alım satımların hepsini işte şurada yazıyorum.
Şu sorular çok sık geliyor çünkü. Yani biz de bunun bir ucundan yakalayabilir miyiz? Yani bunu kendi riskinizi göze alarak eğer katılmak istiyorsanız tabii ki katılabilirsiniz. Bunun dışında birazcık tabii sizlerden gelen soru var mı diye bir bakalım. Şu anda hiç kimse de izlemiyor. Yok, izliyor mu? Aynı anda izleyen kullanıcı sayısı var. Evet, şurada. Sorularınız varsa sorularınızı da alacağım birazdan. Ama burası birazcık farklı olsun diye şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Öncesinde çok ilginç şeyler oldu. Mesela ben 29 Mart'ta kripto paralara vergi gelir mi, kripto paralar yasaklanır mı diye bir video koydum. 2-3 gün sonrasında Maliye Bakanlığı'nın, hazinenin yerli borsalara kişilerin bilgilerini sorduğu şeklinde bir haber sızdı. Ben bu videoda aslında vergi gelirse nelere yol açar, vergi gelirse ne olur, vergi gelir mi sorgulamaya çalışmıştım ve enteresan bir durum. Normalde bakın kripto para madenciliği ile ilgili yayınladığım video çok daha fazla izlendi. Ben bunun vergiyle ilgili kısmın çok daha fazla izleneceğini düşünüyordum. Dün de enteresan bir gelişme oldu. Nedenini bilmiyorum. 880 kişi izlerken benim videolarımı dün bir şekilde iki katına çıktı. Şurada bakın 261 kişi var sadece bir saatlik dilimde. Abone sayım da gitgide artıyor. Tabii hani öyle sepet mepet açıklamadığımız için çok fazla tercih etmiyorlar ama birazcık daha doğru bilgiye erişmek isteyen insanlar geliyor. Ama dün bir şey oldu. Ya birileri benim hakkımda bir video vesaire bir yere koydu, bir paylaşım yaptı, bilmiyorum. Ciddi bir dünden beri bir yoğun gelen insan sayısı var, onu belirteyim. Onun dışında da bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tekrar dikkatinizi çekmek isterim. Şimdi çok ciddi yükselmeler oldu ve ben hala bir ayı sezonu bekliyorum. Şimdi insanlar şuradaki karları görünce ya hocam bu da bir şey mi, ben bir para aldım %100 kar ettim vesaire diyor ama bu insanların çok büyük bir kısmı 2017-2018 sezonunu yaşamadı. Yani şu anda hangi parayı alsanız zaten kar ediyorsunuz. Benim derdim o gün geldiğinde, ki o gün gelecek, o gün geldiğinde yakalandığınız paralar çok önemli olacak. Çünkü o günden sonra şurada gördüğünüz 9100 küsür tane kripto paranın çok büyük kısmı ölecek, yok olacak.
Bir kısmı kalacak. Kripto paraların bir kısmı kalacak. Buna çok dikkat edin. Farklı videolarda hep görüyorum. Dominanstan bahsediyor insanlar, volümden bahsediyor, market cap'in büyüklüğünden bahsediyor. Bunlar önemli değerler ama çok basit bir matematiksel hesaplama var arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani Bitcoin artı diğer coinler %100'ü oluşturuyorsa Bitcoin'in yüzdesinin düşmesi zaten matematiksel olarak basit bir matematik denklemidir bu. Diğerlerinin arttığı anlamına gelir. Yani burası yükseliyor, azalıyor diye diğer paralara para girişi çıkışı olmuyor. Hatta şuradaki değerin bile çok, yani belirli bir şey size söyler ama çok büyük bir şey söylemez. Bunu defalarca anlatmaya çalıştım videolarda. Ya basit bir örnek söyleyeyim, daha anlaşılır olsun. Ya düşünün ki sizin 1 milyar liralık Bitcoin'iniz var. Gün içerisinde bunu 50 kere alıp 50 kere de satarsanız 100 milyar dolarlık hacim yaparsınız zaten. O yüzden buranın artmış olması sisteme para girdiği vesaire anlamına gelmiyor. Ama buranın yükseklerde olması tabii ki belirli bir işlem yapıldığını gösteriyor. Onu burayı takip etmekte yarar var. Birkaç hafta öncesinde buralar yüzlere kadar düşmüştü. 100-120 milyar civarına düşmüştü. Şimdi yeniden yükseldi. O yüzden ben o gün gelecek diyor olsam da her seferinde görüyoruz ki aslında yeni girenler nedeniyle, yeni olaylar nedeniyle sürekli bir canlanma var. Hala şunu, yani bu hafta yaşadığım örneklerden birisini söyleyeyim. Yine bir yakınımız ya benim işte bir 2000-3000 liram var da ben de koyayım, bunu nasıl koyabilirim diye sorabiliyor. Yani 2000-3000 lirasını bile koymayı düşünüyor insanlar ki bazı yorumların altında görüyorum 200 lira yatırdım, 300 lira yatırdım diyen insanlar var, öğrenciler var. Hala demek ki belirli bir kitle sisteme girmeye çalışıyor. Ama bir yandan da hani korkarak artık daha da, yani doğal bir korku bu tabii ki. Ya bu kadar da yükselmez artık, daha da yükselmez diyerek yavaş yavaş sistemden çıkmayı düşünen insanlar da bulunuyor. Şöyle hızlıca bir bakalım. Hani benim portföyümü de bir parça görmüş olursunuz. Bunların tamamı bende var anlamına gelmiyor ama belirli bir kısmı var. Mesela HNT işte %6 düşmüş gibi görünüyor ama şuraya baktığınızda aslında çok iyi bir kazanç getirmiş durumda ki biz buralara çok daha altlardan girmeyi, yani ben bu projeleri ciddi biçimde ekibimle birlikte okuyoruz biz bunları ve o şekilde Acaba izleyebiliyor musunuz beni yoksa bir sıkıntı var mı? Umarım izleniyordur. Şu anda bir sıkıntı var mı? Bana birileri yazabilir mi? Okey, tamam. Devam edelim o zaman. Bir bağlantı sorunu oldu gibi göründü. Devam edeyim. Burada bakın Easy diye bir şey paradan Binance'te bir duyurusu oldu. O duyuruyla biraz inceleyip aldık. Şuralardan aldık. Altlardan. Bayağı bir getiri getirdi. Ama bu projeleri hani tamamını okudun mu dersen henüz tamamını okumadım ama yine de belirli şeylere bir şans vermek gerekiyor. Şunu görüyorsunuz yalnız hani çok büyük